Arkadaşlar merhaba. Bugün eve çıkan öğrencilerimizin evini göstereceğiz size. Ortalama aklınızda bir fikir olsun diye. Çünkü bazı veliler gelmeden ev istiyorlar. Bazı öğrenciler geldikten sonra eve çıkmak istiyorlar. Yazlar, Ardalar mesela geldikten sonra eve çıkmak istediler. Böyle bir ev bulduk onlara. Ev nasıl?
Ev çok güzel. Yani hem konumu olarak hem de içi zaten görüyorsunuz. Yani eski değil. Yeni yapılmış, yeni tadilat olmuş büyük ihtimalle. Ev bir odalı, bir de lavabosu var. Ama gayet bize yetiyor zaten. Yani bir odalı olduğuna bakmayın. Gayet büyük bir ev. Yani iki kişi çok rahat bir şekilde kalabiliyoruz burada. Ee, işte
Normal bir oda değil burası arkadaşlar. Bir oda ama normal Rusya'daki iki oda, bir mutfak, bir yatak odası olan evlerin büyüklüğüyle belki daha bile büyüktür burası.
Hı hı.
Bir gösterelim evi. Şöyle bir alayım. Şurası banyo, tuvalet. Çamaşır makineleri var. Küvet var. Şöyle giriş burada.
Sağda bir dolap var.
Öğrencilerin birer tane giysi dolapları var. Şurada ufak tefek eşya koyacakları. İkinci dolap da burada. Ev kısaca böyle. Yemek masaları, çalışma masaları. Gençler bu evin kirası ne kadar?
bu evin kirası 35 bin ruble. Ee, ama içine faturalar dahil değil. Faturalarda büyük ihtimalle bir en fazla 5 bin ruble falan gelse ortalama bir 40 bin ruble civarında ev.
5000'e kadar maksimum gelir. 2000, 3000, 4000.
Evet. Evet.
Elektriği, suyu, doğalgazı.
Evet.
Bunların hepsi toplam 5000'e kadar gelir maksimum. Ama genelde 3000 falan olur.
Ben maksimum söyledim abi.
Aynen. İlk girdiğinizde ne ödediniz?
İlk girerken bir kira ödüyorsun. Bir depozito artı bir de emlakçı parası ödüyorsunuz.
Yani ilk 35 çarpı 3 ile girdiniz.
Evet 35 çarpı 3 ile.
Ama depozito her zaman 35 olmuyor. Yani o eve bağlı birazcık.
Evet.
Daha düşük olabiliyor.
Bazen aynen aynen bazen yarım kira da alıyorlar.
Konuşup anlaşılabiliyor.
Bazen tam kira alıyorlar. Bazı evlerde ev sahibi ilk girişte ben iki kirayı peşin isterim diyor. Tamamen ev sahibiyle alakalı.
Evet.
Evden memnun musunuz konumundan?
Evden çok memnunuz. Zaten e, Yaştek metrosuna 5 dakika yürüme mesafesinde.
Aynen.
Sonra zaten iki tane hazırlık fakültemiz bulunuyor. Bir tanesi İsayeva, bir tanesi de Kremlevskaya diye. Kremlevskaya daha çok şehrin içinde, İsayeva bir tık daha dışında. İsayeva'ya yürüme mesafesinde bir 7-8 dakika. Kremlevskaya da zaten buradan metroya gidiyorsun 5 dakika. 5 dakikada deniyorsun, 15 dakikaya falan da okula gidiyorsun.
İseva şu an senin tüm derslerin orada.
Evet, tüm derslerim İsayeva'da benim.
Ok, buradan okula gidene kadar kaç dakika geçiyor yürüyerek?
7-8 dakika.
7-8 dakika.
Evet.
Senin bazı derslerin burada, bazı derslerin merkezdeki kampüste.
Aynen. Aynen. Ee, ben mesela sabah olan da şöyle yapıyorum. Sabah kalkıyorum buradan. 5 dakika metro yürüyorum. Sonra zaten burada metrolar çok sık geliyor. Buradan metroya da çok kısa oraya. 5 5-10 dakika bile sürmüyordur metro. Metro ile gidiyorum işte bir 5 dakika. Ondan sonra da oradan okula yürüyorum. Okula da bir en fazla 10 dakika yürüyorum. Ya yine çok kısa sürede gidiyorum. Çünkü yurda göre yine kısa süreye denk geliyor. Ondan sonra öğleden sonraki dersim eğer İseva'daysa oradan çıkıyorum, eve geliyorum. Yemeğimi vesaire yiyorum. Çünkü diğer öğrenciler yurda dönüyorlar veya dışarıda durmak zorunda kalıyorlar. Yemeğimi yiyorum. Buradan arkadaşım da gittiği gibi 7-8 dakikada oradan direkt İseva'daki hazırlık fakültesine geçiyorum.
Ya mesela bu evden senin o zaman merkezdeki kampüse gitmen 20 dakika sürüyor y- metroyla.
Hı hı. Ha, en fazla 20 dakika.
Yemek işini nasıl hallediyorsunuz evde?
Yemek işini haftalık alışveriş yapıyoruz genelde abi.
Hı hı.
Haftalık alışverişte işte. Genelde biz sabah kahvaltısı yapmıyoruz. Onu nadir yapıyoruz sadece hafta sonları. Onun harici günde işte iki öğün olmak üzere yemek yiyoruz.
2-3 ay.
Genelde her gün et yiyoruz abi burada. Yani Türkiye gibi değil burası.
Uygun diye.
Uygun yani bayağı uygun yani.
Hı hı.
Az önce de zaten köfteleri yediniz.
Evet az önce de güzel bir menü yaptık burada.
Aynen.
Diğer arkadaşlarımız da geldi yurtta. Bir sofra kurduk burada.
Haftalık alışverişiniz genelde ne kadar tutuyor?
İşte haftalık alışverişimiz genelde şu ana kadar maksimum 6000 ruble tuttu. Daha fazla yukarı çıkmıyor ama bunun içinde yani A'dan Z'de hani her şey yani.
Abur cuburuna kadar her şeyini alıyoruz yani.
Dolap tıka basa doluyor. Cheddar peynirine kadar.
Zaten,
Paketine sakızına kadar var böyle. Direkt kutu sakız aldık mesela büyük.
Evet.
zaten her yerde abur cubur çıkıyor.
Her şey var.
Aynen.
Meyve suyları falan her şey var.
Haftalık 6000 ruble ise aylık 24.000 ruble.
En fazla. Aynen.
İki kişinin yemek dolap masrafı.
Evet, ikiye bölüyoruz bunu.
Evet.
Aynen öyle.
Dışarıdan da yiyorsunuzdur ara sıra.
Dışarıdan da öyle arada işte arkadaşlarla falan çıktığımızda dolaşmaya. Genelde hafta sonları biraz daha sosyalleşmek için dışarı çıkıyoruz. O zamanlar yiyoruz dışarıda.
Hmm. Peki aileniz falan güvensizlik, endişeleniyor mu eve çıktığınız için?
Ya Rusya'da öyle bir durum yok ya.
Hayır.
Rusya'da zaten ev sahibi gelir seninle konuşur. Biz daha taşınmadan önce şey burada bir tane ablayla tanıştık. Ee, onun da bebeği vardı işte. Onun da aynı ev sahibinle e, aynı ev sahibinin şeyiymiş. Onunla birlikte geldik işte. Yani onunla konuştuk sıkıntı olmadı. Burada insanlar Türkiye'deki gibi sıkıntı çıkaran insanlar değil. Daha böyle sıcakkanlılar. Konuştuğunda anlaşabiliyorsun. Yani sıkıntı tiplerle de mesela hani teşekkürler istemiyorum vesaire dediğinde gidiyorlar. Türkiye'deki gibi çok böyle yapışmıyorlar sana.
Bizim bu binada bir de sürekli sadece Ruslar yaşıyor yani. Bu çevrede sürekli başka bir hiç vatandaşta insanlar görmedim.
Hı hı,
Hep Ruslar var yani.
hı hı. Sosyalleşmek için iyi bayağı.
Siz zaten bu eve geçeli tam bir ay oluyor. Az önce
Aynen.
Evet.
sözleşmeye baktık.
Evet.
Evet.
Bir ay oluyor. Bir aydır hiçbir problem yaşamadınız
Yok
Hiçbir şey
yani.
hiç yaşamadım.
yaşamadık şükür. Hiçbir şey yaşamadık herhangi bir şey.
Hmm. Peki gençler, yurtta ilk geldiğinizde siz yaklaşık bir ay yurtta kaldınız.
Hı hı.
Evet.
İki ay önce geldiniz. Bir ay yurtta kaldınız. Bir aydır da evdesiniz. Niye eve geçme gereği duydunuz?
Ee, Bizim yurdumuz okula bir tık uzak kalıyordu. Yani bir yarım saat 40 dakika falan uzak kalıyordu. Hem biz o yolu çekmek istemek hem e, pek yurt adamı değiliz. Yani o konfor oradaki konfor alanı bize gelmedi. Biz birazcık daha rahatlamak istedik. Üstüne bir de mesela evimizde çamaşır makinemiz var. İstediğimiz zaman mesela çamaşır ma- çamaşırlarımızı atabiliyoruz. Yurtta belli bir yere yürümen gerekiyor. Onun için de ayrı bir ücret ödüyorsun. Ya biz biraz daha rahatlamak için eve çıkmayı tercih ettik.
Konfor için.
Konfor için aynen.
Ekstra yarım saat yolda gideceğine yarım saat geç uyanırım diyorsun.
Evet.
Evin kirası da zaten çok ucuz bence.
Çok bir şey değil. Zaten ikiye bölüyoruz.
Aynen.
Üstüne bir de eve geldiğimizde hiçbir şekilde masraf yapmadık. Yani şurada deterjan dahi almadık. Deterjan dahi evdekileri kullanıyoruz yani. Sadece valizimizle gelip çıktık eve yani.
Her şey var.
Evet.
Ocağından mikrodalgasına.
Her şey var.
Bıçak, çatal.
A'dan Z'ye.
Zaten yani kişi başı 10 bin liraya falan geliyor değil mi?
Yani şeyle birlikte ama faturalarla birlikte.
Aynen.
Faturalarla birlikte
Aynen.
Evet.
Kişi başı 10 bin liraya falan geliyor.
10 bin liraya falan geliyor.
Aynen öyle.
Çok kabul edilebilir bir rakam yani yurt dışında evde kalıyorsunuz.
Evet. Çok konforlu ya.
Yani
Evde kötü değil güzel.
Hı hı.
konumu da çok iyi zaten.
Konumu eve okula 5 dakika.
Evet.
Biz bu arada 2-3 gün önce başka arkadaşlarınızı da ev bakmaya gittik.
Hı hı.
Yaşlık metrosuna yürüyerek 11 dakika sürdü.
Hı hı.
11 dakika oraya sürüyor, okula 25 dakika yürüyerek.
Hı hı.
Ama orada bu evin biraz daha büyüğü ve iki odası var. İki oda bir de ayrı mutfağı vardı.
Hı hı.
Orası da 40 bin rubleydi.
Hı hı.
Ama mesafeden dolayı 5 bin ruble fazla ama iki odası var.
Evet.
Bu evin fiyatı ona göre biraz pahalı kalıyor ama konumu çok iyi.
Hı hı. Evet.
Evet konumu çok iyi. E, evin içi de yeni abi.
Aynen. Yani o eve 42 odalı eve 40 vereceğine tek odalı eve 35 vermek çok daha mantıklı şu an burada.
Evet. Evin önünde park var, berber var, bakkallar var, marketlerin hepsi var.
A'dan Z'ye marketlerin hepsi zaten direkt karşı yolumuzda.
Evet.
Evet.
O yönden iyi oldu.
Ya senin için çok iyi. Çünkü 5 dakika sonra okulundasın.
Evet, aynen öyle.
Çıkıyorsun, ders aranda eve gelip yemek bile yiyebilirsin.
Evet, öyle yapıyoruz zaten.
Gençler evde iş bölümü nasıl oluyor? Kim ne yapıyor?
Ee, evde iş bölümü ikiye ayrılıyor işte. Genelde yemekleri yapan benim. Bulaşıklar Arda'ya kalıyor.
Hı hı.
Haftada bir iki kez böyle genel bir temizlik yapıyoruz. Onda da birlikte işte. Yani ben süpürüyorsam o siliyor, o siliyorsa ben süpürüyorum.
Hı hı.
Böyle anlaşıp gidiyoruz yani. Bir sıkıntımız yok.
Çöp kime kime denk gelirse o atıyordur.
Aynen dışarı okula giderken.
E, o, kime denk gelirse o geliyor. Aynen öyle.
Sorun yaşamıyorsunuz yani.
Yok.
Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Zaten sorun yaşayacak olsanız bir aydır illaki olurdu yani bir şey.
Evet. Daha bir ayda şükür yani hiçbir sıkıntı.
Bir sıkıntı gelmedi inşallah.
Bir kere tartışmadık bile.
Evde yaşamanın bir zor tarafı var mı Rusya'da?
Evde yaşamanın zor bir tarafı. Vallahi daha rastlamadık abi.
Aynen daha bir rastlamadık.
Herhangi bir sıkıntımız yok.
Her şey pozitif yani.
Allah'a şükür şu anlık hiçbir sıkıntı yok.
Her şey şu an pozitif. Evet.
Yoktur zaten ya. Gizem sence var mı?
Bence yok.
Ev konforu.
Bence kesinlikle yok. Ev konfor. Ya sadece biraz konfor şöyle olabilir bence olumsuz yanı.
Şu, aynen.
Şu.
Ne diyeceğini biliyorum.
Mesela e, yurtta yabancı öğrencilerle konuşabilme fırsatınız
Ona gelecektim şimdi
Hı.
olabiliyor.
abla.
Ama burada Türk'le kaldığı için sadece Türkçe konuşabiliyor.
Ama sen sosyalsen her türlü halledersine getireceksin.
Bir bu e- bence eksi. Diğeri de e, farklı kültürler falan çok tamam okulda falan tabii ki de öğrenciler birbirleriyle kaynaşıyorlar çok rahat ama ya yurt ortamı gibi olmuyor. Hele mesela şu an kış pek o yurt ortamını göremezsiniz de Mart Nisan'dan sonra yurt ortamı bayağı bir iyi oluyor.
Yurtta konser falan.
Hatta şöyle mesela yazlar tamam ev- evde kalıyorlar ama arada sırada yurda da geliyorlar kopmadılar yani.
Ama eee, evet geliyoruz.
Ben görüyorum sürekli.
Abi zaten yani ben biraz da eve çıkarken şunu da düşündüm. Şimdi ben geldiğim ilk bir aya baktım. Ben ilk bir ayda yurtta çok insanla tanışmadım. Genelde hepsiyle ya okulda tanıştım ya işte gidip gezdiğimiz yerlerde tanıştım. Yurtta çok insanla tanışmadım. O yüzden dedim demek ki yurtta kalmakla da pek bir alaka tamam illaki alakası vardır.
Ama şimdi şöyle sen ilk geldiğinde dil bilmiyorsun. Sen biraz öğreneceksin ki öğrendikten sonra insanlarla sohbet etmeye başlayacaksın.
Onları zaten dışarıda ediyoruz abi. Ya biz sosyal insanlarız. Şimdi sosyal olmayanlar için ev cidden çok sıkıntı olur.
Aynen.
Çünkü kendini eve kapatır.
Bütün gün evde oturur zaten.
Ama biz ne Arda öyle ne ben öyleyim. Gayet
Dışarıda gördüğümüz insana selam veririz, sohbet ederiz yani. Bizde o konuda hiç sıkıntı olmuyor.
aynen öyle.
Zaten yani eve çıkmayı sadece siz isteseydiniz biz
Hı hı.
Hı hı.
izin veremezdik. Aileniz aradı bize.
Evet.
İşte ev tutalım dediler. Ondan sonra biz ev bakmaya başladık.
Hı hı.
Yani aile onay vermeden kimseye ev tutmuyoruz zaten. Çünkü yani ailenin haberi olmayabilir.
Yani
Burada başınıza bir şey gelebilir. Sonra ne olur ne olmaz yani.
sorumlu siz olursunuz. Evet.
Ev tutmak istiyor musunuz? Evet istiyorum dediğinde tutabiliriz biz anca.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Evi mesela tutmak istiyorsanız birazcık hani e, erken söylemeniz gerekiyor. Çünkü hani başka öğrenciler falan geliyor. Ondan dolayı hani ev kalmayabiliyor, bir şey olabiliyor. Bunun için hani gelmeden önce veya bizim gibi geldikten bir ay sonra söylerseniz daha iyi oluyor. Ya bu da birazcık hani danışmanlıkla alakası var. Siz ne kadar erken gelirseniz hani hem evinizde kalırsınız hem yurttan da erken ayrılırsınız. Şimdi bizim arkadaşlarımız da var. Daha mesela Ocak ayında geleceklermiş. Biz Eylül'de mi geldik? Ekim, e, Aynen.
Biz Eylül 15'inde buradaydık. O açıdan danışmanlık çok önemli.
Biz gelmemize rağmen direkt evimizi tutabildik yani erken geldiğimiz için.
Çünkü
Geç gelse mesela ev tutmak istese belki ev bulamayacak. Hani bu, bu bile sıkıntı yani. Hem okulundan geri kalacak hem e, evini falan tutamayacak. Ya bunlar da önemli şeyler.
Davetiyeler. Mesela bizim sınıfa yeni bir öğrenci geldi. Daha yeni geldi Rusya daha yeni inmiş. Biz iki ay oldu ineli. Çocuk hiçbir şekilde daha okumayı bile zor yapıyor yani. Daha yeni yeni harfleri öğreniyor. Derste de katılamamış. Yani çocuğa sorup danışman söylemedi dedi.
Yani online hiç katılmamış.
Online katılmamış mı dersi?
Online hiç katılmamış. Buraya geldi çocuk neye uğradığını şaşırdı yani. Harfleri bile daha yeni yeni öğren öğrenmeye başladı. Yeni yeni okuyor.
Yani sizin sınıf bayağı bir ilerledi.
Evet.
İlerideki sınıfa direkt hiçbir şey bilmeden giriyor.
A2 bitecek bizim öğrenciler.
Evet. A1 bitecek.
Hı hı.
Yani son bir ünite gibi bir şey kaldı yani. 10-20 sayfa bir şey kaldı. Bitireceğiz artık.
Ya öyle oluyor arkadaşlar. Yanlış firmayla geldiğinizde, kötü bir yerle geldiğinizde böyle oluyor. Bugün bize 3-4 kişi ulaştı. Yani onlar Ocak ayında gelecekler buraya. Davetiyeleri daha hazır değil.
Biz de şahidiz buna bu arada.
Sizin davetiye Haziran ayında hazırdı.
Evet.
Evet.
Haziran ayında davetiyeniz hazırdı. Vizenizi aldık.
Hı hı.
Vizenizin giriş tarihi Eylül'ün ilk haftasıydı.
Aynen öyle.
Sizi zaten ilk fırsatta getirdik buraya. Ev tutma muhabbetinde de şöyle. Mesela bak iki gün önce baktık. Siz okula 5 dakika mesafede eve tuttuk.
Hı hı.
Evet.
İki gün önce baktığımız ev okula yarım saat mesafede. 20-25 dakika yürüme mesafesinde. Yani seçenekler her gün azalıyor burada.
Zaman geçtikçe.
Çünkü başka öğrenciler geliyor, başka ülkelerden geliyor. Sadece Türkiye'den gelmediği için. Hani yurttan çıkmak isteyen bizim gibi başka öğrenciler de oluyor yani.
Evet yaz dolapta ne var genel olarak?
Dolabımızı açıyoruz. <laughs> Ee, yoğurtlarımız, cheddar peynirlerimiz.
En çok bundan kullanıyor musunuz herhalde?
Evet, ondan çok kullanıyoruz. Onu genelde her şeyin evet her şeyin üstüne onu koyuyoruz abi.
Her şeyin üstüne lap lap
Ondan sonra genelde sabahları yemek için burada e, bunlar helal bu arada. Hindi füme tarzı bir şey bunlar burada bulabildiğimiz. Ondan sonra meyveli yoğurtlarımız işte. İçmeye meyve suyularımız, kolamız.
meyve suları, kolalar,
Türkiye'de bu dolabı açtığında bence sadece makarnayla karşılaşabilirsin.
Evet. Evet, bizim o artımız var. İşte soslarımız falan burada hepsi. Yumurtalarımız burada.
Her gün et yiyorlar.
limon var,
Her gün et yiyoruz. Burası buzlu, buzla, buzluğumuz. Tavuklarımız, kıymalarımız.
göğüs eti,
Evet.
Aynen. Aşağıda bu mantı tarzı bir şey var.
Burada mantı tarzı ama içi full kıyma dolu yani.
mantı. İçi içi komple et bunun arkadaşlar.
Bizim mantılar kadar az değil.
Bunu yapıyorsunuz. Üstüne bir salça sos.
Aynen.
Aynen öyle abi. Çok güzel oluyor yani.
Burada ne var?
Orada patatesimiz var abi.
Patates kızartması.
Böyle bir dolabımız var.
Ekmekler var.
Aynen.
Ekmeklerimiz var aynen.
Şunda da az önce yapılan yemeğin kalan herhalde.
Aynen.
Evet abi. Bu <laughs> kalan burada Halil İbrahim sofrasından.
Güzel. Tam öğrenci işi.
Aynen.
Tam öğrenci işi abi.
Öğrenci işinin bence bir tık üstü.
Bir tık üstü abi.
Evet.
Et et kısmı seviyeyi yükseltiyor.
Rusya'da okuyor. Rusya'da okuyor. Burada mikrodalgamız, burada genelde atıştırmaklarımız falan oluyor işte. Misafirlerimiz geldiğinde falan.
Tabak, çanak işte eee,
Ama makarna makarna yok sanmasınlar bu arada.
Bakalım.
o, o öğrenci adam makarna.
Burada çay kahve malzemeleri.
Aynen. Burada da makarna var.
Makarnalarımız burada. İlla ki var.
Makarna çok sık yapılmıyor ama bence bu evde.
Aynen. O yüzden oraya koyduk zaten.
Evet abi. O hızlı hemen yapmamız gerektiğinde makarna yapıyoruz ya. Hemen suyu koyup yapıyoruz yani acele işimiz olduğu zamanlar makarna yapıyoruz.
İyi bakalım gençler. Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz abi.
Rota danışmanlara teşekkür ederiz. Bize yardım etti.
Aynen öyle.
Gizem ablam sağ olsun, Hasan abim sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Gençler görevimiz.
Ketçap verme dur. Be, yasak bana yasak. Verme verme verme.
Gerçi.
Aha.
Ailesi.
Aynen öyle. Annem kaç gündür videoyu bekliyor.
Şöyle tuz ver.